Doğanın bize sunduğu bu muhteşem dengeyi korumak hepimizin sorumluluğu. Ama belki de en büyük görev geleceğin sahipleri olan gençlerimize düşüyor. Peki onlar bu konuda ne düşünüyor? Gelin şimdi sözü küçük kardeşlerimize bırakalım ve onların gözünden çevreyi nasıl koruyabileceğimizi dinleyelim.
Dünya, bize nefes alacak hava, içecek su ve yaşayacak bir yuva sunan gezegenimiz. O bizi koruyor, besliyor, yaşatıyor. Peki biz ona nasıl davranıyoruz?
Sanayi devriminden bu yana her geçen gün doğaya daha fazla zarar veriyoruz. Fabrikalardan yükselen zehirli gazlar, denizleri dolduran plastikler, yok edilen ormanlar, tüm bunlar sadece doğaya değil bize de zarar veriyor. Nefes aldığımız hava kirleniyor, içtiğimiz su zehirleniyor. Hatta yediğimiz gıdalar bile mikroplastikler karışıyor. Peki bunun sonu nereye varacak?
Belki farkında değiliz ama çevreye verdiğimiz her zarar aslında kendi geleceğimizi yok etmek demek. Artan sıcaklıklar, kuruyan göller, soluduğumuz zehirli hava. Bunların hiçbiri tesadüf değil. İnsanlık olarak yaptığımız hataların sonuçları. Ama hala bir şansımız var.
Çözüm sandığımızdan daha basit. Plastik kullanımını azaltmak, çöplerimizi ayrıştırmak, suyu ve enerjiyi israf etmemek. Küçük gibi görünen bu adımlar aslında dünyamız için büyük değişimler yaratıyor. Çünkü doğa kendini yenileyebilir ama ona biraz zaman ve şans vermemiz gerekiyor.
Unutmayalım, doğa bize değil, biz doğaya muhtacız. Ona zarar vermek yerine onu korumak elimizde. Ve bu sadece birkaç kişinin değil, hepimizin sorumluluğu. Eğer gelecekte nefes alacak temiz bir hava, içecek berrak su istiyorsak şimdi harekete geçmeliyiz.
Farkına varmak zorundayız. Çevreye verdiğimiz her zarar aslında kendi geleceğimizi yok etmek demek. Küresel sıcaklıklar her yıl artıyor. Buzullar eriyor, deniz seviyeleri yükseliyor. Tarım arazileri çoraklaşıyor. Kuraklıklar artıyor. Doğanın dengesi bozuluyor ve biz bu dengenin dışında değiliz.
Artık bir seçim yapmalıyız. Ya bu gidişatı değiştireceğiz ya da dönülemez noktaya ulaşacağız. Peki biz gerçekten bir şeyleri değiştirebilir miyiz?
Bir kişi neyi değiştirebilir ki diye düşünebilirsiniz. Ama unutmayın, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Eğer her birey doğaya daha duyarlı yaşarsa dünyamız için bir fark yaratabiliriz.
Dünya bize ihtiyacını haykırıyor. Şimdi ona kulak verme zamanı. Geleceğimiz için, çocuklarımız için, yaşanabilir bir dünya için harekete geçme vakti.